Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün korku animasyonları izleyeceğiz. Ve iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar. Adam galiba bir sanatçı. Ve gölge geçti. Pardon. Devam ediyoruz. Ne oluyor? İnşallah adama bir şey olmaz. Ne oluyor lan? Arkadaşlar galiba çok kötü bir şey olacak. Televizyon mu lan o? O gölgeler ne? Bu neydi arkadaşım? Hayalet Muhammed diye isim mi olur? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci filme geçiyoruz. 1, 2, 3, iyi seyirler.
Televizyonda. Evet, televizyondaydı. Annemin kariyerimi mahvettiği o kadar anına kadar.
Televizyonda televizyon reklamı veriliyor.
Aa, ama annenizle hala görüşüyorsunuz değil mi?
Ne alaka? Kadının okuduğu şey ne? Kinyas ve Kayra.
Hayır.
Ne alaka? Boş verin.
Sevgiliniz?
O ne lan? Adama bak. Özürlü. Allah Ekber valla. Aa, adam uyudu.
Ne? Afrika için bağış? Hayır hayır, kayıp eşyalar var burada. Yolcuların kameraları unuttuğu her şey burada.
Tövbe tövbe. Aa.
Aa, sanırım burada bana göre bir şey yok.
Ne oldu lan? Kapadı televizyonu. Adam da uyudu. Ne oldu lan? Kendi kendine açıldı. Televizyonda kendisini gösteriyor. Kadın şaşırdı. Ağlayacak galiba. Kapatmaya çalışıyor. Ne oluyor lan? Adamı bıraktı gitti. Aha. Sakinleşmeye çalışıyor. O ne lan? Bence kaç kadın. Evet arkadaşlar. Çok güzel filmdi. İkinci bölüme geçeceğiz.
Charles.
Evet arkadaşlar. İkinci filmle üçüncü galiba. Evet, üçüncü. Özür dilerim. Üçüncü gerilim filmiyle de devam ediyoruz. Korku filmiyle. Arkadaşım bu ne? Korku mudur? Eğer şarkısını açtı saatinden. Evet arkadaşlar, ne olacak bakalım. Devam ediyoruz. Arkasındaki adam kim lan? Ve bundan sonrakini de izleyelim ve bitirelim videomuzu. Adama baksana. Yaşlılar gibi koşuyor. Şarkıya bak. Nasıl bir şarkı? Ve devam ediyoruz. Evet, yaşlı adam arkasından koşuyor. Abo. Kız sanki kaçıyor. Evet arkadaşlar. Durma kız, koş koş. Koş.
Ah, sapladı. Anca saplama sesini mi duyuyorsun? Ne oluyor lan? Aa, baltayı gördü. Bakmaya gidiyor. Oha lan. Bence arkasına bakınca bir şey olacak. Gerçek öyle olacak galiba. O ne lan? Allahu Ekber. Aa, kız öldü. Evet, bu da dördüncü son bölüm ve başlıyoruz. O ne lan? Bu adamlar kim lan? Her yerde belirliyorlar. Belirliyorlar. Aha, o ne lan? Oha! Sonic gibi lan, kaç kaç. Koş. Hayatta kal bence. Ah. Ne oluyor lan? Arkana bakma. Allah bo. Yok yok bir şey. Ödüm koptu. Ah, ödüm koptu. Evet. Filmler çok güzeldi. Ve filmi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Teşekkürler ve bir gün film gelirse size söz haber vereceğim. Güle güle.